Bildiğiniz gibi uzunca bir süreden beri e, Diyarbakır şehri e, DEDAŞ zulmünün altında. Her geçen gün şehrin her yerinde DEDAŞ'a dönük tepkiler, DEDAŞ'a dönük artık isyan e, uzaydan görünür hale geldi. Her gün düzenli kesinti, her gün insanları karanlıkta bırakma, enerjisini e, vermeme, esnafımızın iş yapamaz hale gelmesi, öğrencilerimizin e, okula gidemez hale gelmesi, insanlarımızın günlük rutin yaşamını sürdüremez hale gelmesinin hepimiz tanığıyız, hepimiz içindeyiz. Ama bugün öyle bir gelişme oldu ki e, gerçekten artık e, sözün bittiği noktadayız. DEDAŞ, yani özel bir şirket, Diyarbakır'da yaşayan bir milyon altı yüz yedi bin insanın sağlıklı içme suyu elde etmesini ve Diyarbakır'dan toplanan atık suyun arıtılarak Dicle Nehri'ne verilmesini engelleyecek derecede mafyavari, çetevari kontrolden çıkmış bir uygulamayla DİSKİ'nin abonelerini, elektriğini, enerjisini kesmeye başladı. Öncelikle şunu söylemek lazım. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi ve onun bağlı kuruluşu olan DİSKİ Genel Müdürlüğü ilk günden beri bu konudaki tüm sorumluluklarını yerine getirmiştir. Özelleştirmeden bu yana, yani bir Haziran iki bin on üçten bu yana karşı karşıya olduğu tüm yükümlülükleri yerine getirmiş, borçsuz, sıfır borcu olan bir kurum ve kuruluş olmasına rağmen maalesef DEDAŞ Genel Müdürlüğü DİSKİ'den haraç almaya çalışmıştır. Deli Dumrul gibi zorla elindeki işte enerji silahını kullanarak tehditle, şantajla bizden halkın trilyonlarca parasını kendilerine vermemizi istemişlerdir. Ne yasaya, ne mevzuata, ne hukuka sığmayan ve meşru da olmayan bu tavır ısrarlı bir biçimde yasal yollar hatırlatılarak ve yasal yöntemler kullanılarak çözülmeye çalışılmışsa da bugün gelinen aşama itibariyle artık DEDAŞ'ın Diyarbakır şehir merkezinde ve altı ilçemizde insanlarımızın içme suyunu kesme ve Diyarbakır'dan toplanan atık suyun arıtılarak Dicle Nehri'ne verilmesini engellemeye dönük somut adımı maalesef kentimizin gündemine gelmiştir. Değerli basın mensupları, İlk günden beri sorunlarımızı diyalogla, müzakereyle, konuşarak çözme arayışı içerisinde olduk. Yerel ve merkezi tüm birimlerle, tüm idari ve mülki yönetimlerle ve siyasi kadrolarla, görüşmelerle bunu çözmeye çalıştık. Ama maalesef e, DEDAŞ nereden aldığı belli olmayan bir güçle, bir yetkiyle adeta şehrimize savaş ilan etmiştir. Her gün basında, kamuoyunda Diyarbakır'ın kaçak elektrik kullandığını ve Diyarbakır insanını böylesi bir karalamayla yüz yüze bırakmak yetmiyormuş gibi bugün insanlarımızın bir damla suya muhtaç olmasını isteyecek derecede gözü kararmıştır. Kutsal Dicle Nehri'ne yıllardan beridir Diyarbakır'ın atık suyu arıtılarak verilmişken bugün orada yaşayan bütün canlıların yaşamı, insanlar, orada yaşayan tüm fauna ve flora büyük bir risk altına atılarak atık su arıtma tesisinin enerjisi kesilmiştir. Şimdi bu söylediğimiz yerlerin tek bir kuruş borcu yoktur. Tüm kamuoyu, başta Diyarbakır kamuoyu, halkımız, hemşehrilerimiz onu çok iyi bilsinler. DİSKİ Genel Müdürlüğümüzün ne pompa istasyonunun, ne arıtma tesisinin, temiz su arıtma tesisinin, ne de katı atık arıtma tesisinin tek kuruş bir borcu bulunmamaktadır. Yasayla belediyemize bağlanmış olan yeni ilçe ve beldelerdeki muazzalı, yani tartışmalı, henüz üzerinde mutabakat varılmamış, mutabakata varılmamış borçlar sanki DİSKİ Genel Müdürlüğümüz kabul etmiş gibi tahsil edilmeye çalışmıştır. Oysa ki yirmi Şubat iki bin on dört tarihinde DİSKİ Genel Müdürlüğümüz ve DEDAŞ'ın ortak imzaladığı protokol çerçevesinde bu borçlar iki taraf tarafından anlaşılmaya varılana dek tahsil edilmeyeceği imza altına almıştır. Şimdi tüm bu gerekçeleri yan yana koyduğumuzda şu soru akla geliyor. DEDAŞ ne yapmak istiyor? DEDAŞ Diyarbakır'a karşı neden bir savaş ilan etmiştir? Şimdi o kadar öfkeliyiz ki gerçekten bu öfkemizi, bu tepkimizi dile getirecek kelime bulamıyoruz. Buradan DEDAŞ'ın bölgedeki yetkililerine, DEDAŞ şirketinin yönetim kuruluna ve DEDAŞ şirketinin arkasındaki güçlere buradan çok net sesleniyoruz. Bu oyunlardan vazgeçin. Bu şehrin iradesiyle oynamayın. Bu şehrin insanının onuruyla oynamayın. Hele insan sağlığıyla sakın oynamayın. Çok net söylüyorum. Yarın bu şehirde yaşanabilecek bir salgın, Ya da yaşanabilecek çok daha ağır bir tablo, DEDAŞ yöneticilerinin boyunu boyutunu, şirketlerinin bütün sermayesini, bütün mal varlığını, bütün ailelerini aşacak bir sorumlulukla karşı karşıya bırakır. Onun için biz bir kez daha yetkililerden bu hukuksuzluğa, bu kanunsuzluğa dur demelerini bekliyoruz. İl valimizle görüştük. Kendisinden de bu talebimizi yineledik. Yine biliyorsunuz hafta sonu Sayın Başbakan Diyarbakır'a geliyor. Aklımıza çok farklı senaryolar geliyor. Neden böylesi bir dönemde DEDAŞ hukuku, yasayı, mevzuatı, meşruluğu bir tarafa bırakıp böylesi bir çılgınlığın içerisine girmiştir? Şunu çok net söylüyoruz. Diyarbakır'da hiçbir insanımızı susuz bırakmayacağız. Diyarbakır'da hiçbir insanımızı DEDAŞ'ın bu zulmüne boyun eğdirmeyeceğiz. O açıdan sizlerle bu akşam bunları paylaşıp bu konuda hem yerelde hem de merkezi düzeyde halkımızın doğru bilgilenmesi için ve bir an önce bu sorunun çözülmesi, yasal mevzuat ve hukuk çerçevesinde çözülmesi için hep yasaları, mevzuatı ve hukuku biz arıyoruz. Bugün bir kez daha arayan biziz ve bunu sonuna kadar da takipçi olacağız. İlgililer hakkında Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunduk. Derhal bu kararı alanlar gözaltına alınıp tutuklanmalıdır. İnsan sağlığını bu kadar kolay risk altına atan insanların sokakta dolaşmaması gerekir. Yine yargıya başvurduk. Yürütmenin durdurulması ve bu hukuksuz işleme son verilmesi için de gerekli başvurularımızı yaptık. Buradan bu ülkeyi yönetenlere sesleniyoruz. bir milyon altı yüz yedi bin insan sahipsiz değildir. bir milyon altı yüz yedi bin insanımız bu şekilde bir mağduriyete, hukuksuzluğa boyun eğmeyecektir, kabullenmeyecektir. Yarın da buna ilişkin görüşmelerimizi, çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Bu akşam bu bilgileri sizlerle paylaşma ihtiyacını duyduk.
Değerli basın mensupları, aslında söylenebilecek her şeyi eş başkanımız Sayın Anlı söyledi. Durum çok açık. Ortada hukuksuz, yasalara, mevzuata e, aykırı bir uygulama söz konusu. E, borçlarla ilgili bir tartışma değildir. Tüm halkımızın bunu bilmesinde fayda var. DİSKİ tüm abonelerinin güncel ödemelerini zamanında, gününde yapmaktadır.
Özelleştirme tarihinden bu yana ve devir tasfiye sürecinden bu yana, yani DİSKİ'ye geçtiği günden itibaren güncel ödemelerinin tamamını DİSKİ yapmaktadır. DEDAŞ'a bir kuruş bile bizim güncel borcumuz yoktur. Buna rağmen bunu yapıyorsa o zaman bu uygulamanın arkasında biz başka nedenler arayacağız. Çok açık net eş başkanımız söyledi. Ben bir kez daha altını çizerek söylüyorum. iki bin on dört yılının Şubat ayında DEDAŞ Genel Müdürlüğü ile DİSKİ Genel Müdürlüğü arasında imzalanan protokolde anlaşmaya varılan geçmişe dair ödemelerle ilgili aboneler sayılmış, onların ödemesi bir takvime bağlanmış ve o ödemelerin tamamı yapılmıştır. Anlaşmaya varılamayan abonelerle ilgili ise bunlarla ilgili hukuki süreçler, tartışmalar bitinceye kadar ödeme yapılmayacağı protokolünün altında bizzat DEDAŞ Genel Müdürü'nün de imzası vardır. Buna rağmen üzerinde hala görüşmelerin devam ettiği, geçmişe ait olduğunu iddia ettikleri, iddia ettikleri diyorum, bunun altını özel olarak çiziyorum. Borçları bahane göstererek şu anda borcu sıfır olan, hiç olmayan, geçmişe dair bile hiçbir tartışma olmayan abonelerinin bile elektriğini kesmiştir. Örneğin arıtma tesisi. Arıtma tesisinin ne geç ne özelleştirme öncesi ne özelleştirme sonrası zerre kadar bir tek kuruşluk bile borcu yokken arıtma tesisinin elektriğini kesmek açıkça bu kentte yaşayan insanların sağlığına kastetmektir. Bu kadar nettir. Tartışmasız bir konudur. Aksini iddia eden varsa çıksın söylesin. DİSKİ'nin atık su arıtma tesisinin bir tek kuruş borcu olduğunu, tartışmalı bile olsa bir tek kuruş borcu olduğunu iddia edebilen bir şahıs varsa çıkıp söylesin. Olmadığı halde arıtma tesisinin yaklaşık bir milyon nüfusun atık suyunun arıtılarak, temizlenerek doğal ortama bırakıldığı, nehre bırakıldığı bir tesisi durdurmak bu şehre kastetmektir. Bu şehirde yaşayan insanlara hakarettir, sağlığıyla oynamaktır. Çok ciddi bir karardır. Bu hukuksuzluğa, bu kanunsuzluğa, bu eşkıyalığa boyun eğmeyeceğiz. Bunun altını çizmek istiyorum. Kimse bu şehirde bu halkın sağlığıyla oynayamaz.
Bu halkın sağlıklı, temiz içme suyu içmesini engelleyemez. Bu kentin atık suyunun arıtılmasını engelleyemez. Hiçbir borç varsa bile, ki yoktur, çok net söylüyoruz, varsa bile hiçbir alacak halkın sağlığından daha önemli değildir. Burada bir kamusal hizmet söz konusudur. Halkın sağlığı söz konusudur. Borcu olduğunu iddia ediyorsa gitsin mahkemeye. Niye gitmiyor mahkemeye? Çünkü yasalara, hukuka, kanuna, kendisinin imzaladığı protokollere, devir tasfiye komisyonunun işleyişine, her şeye aykırı olarak eşkıyalık yapmak istiyor. Bu şehir eşkıyalara papuç bırakacak bir şehir değildir. DEDAŞ'ın yani her dönem yöneticisi değiştikçe her yeni gelenin kendisini ispatlama ve e, belki de başka siyasi oyunlar peşinde olma hevesini biz kursağında bırakacağız. Çok açık söylüyorum. Bunun alacakla, bunun e, DİSKİ'nin çalışmalarıyla hiçbir alakası yoktur. Bu konu siyaset kokuyor. Ve arkasında arkasında kim varsa, ne varsa, ne yapmak istiyorsa bulup ortaya çıkarmak da hükümetin görevidir. Yoksa bir buçuk milyonluk bir şehri ilçeleriyle birlikte susuz bırakmaya gayret etmek, atık suyunu temizlenmeden çevreye, doğaya bırakılmaya mahkum etmek kolay verilebilecek bir karar değildir. Bu siyaset kokuyor arkadaşlar. Bu alacak falan konusu değil. Çok açıktır. Ee, tamamen e, hukuksuz, kanunsuz, çetevari bir uygulamadır. Bunu kabul etmiyoruz. Böyle bir uygulamaya da izin vermeyeceğiz. Biz şehrimizi susuz da bırakmayacağız. Arıtma tesisimizde çalıştırmanın bir yolunu, imkanını bulacağız. Hukukun da buna yardım etmesini istiyoruz. Derhal en hızlı şekilde yargının yürütmeyi durdurma kararı verip arıtma tesisini çalıştıracak enerjiye kavuşmasını temin etmeye yardımcı olması lazım. Hukuk böylesi günlerde işe yarar. Halkın sağlığını, kentin sağlığını, kamunun yararını korumak için vardır hukuk. Biz yargıdan da en hızlı şekilde bu kararı vermesini ve bu kesilen elektriklerin derhal bağlanmasını, çalışmaların devam etmesini arzuluyoruz. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.